Sıradaki haberimiz memleketimizin bir lezzetidir elbette ama artık böyle lüks olan bir lezzetten söz ediyoruz. Bir dilim sucuk, bir dilim sucuk yüz kırk beş lira.
Taneyle zeytin, gramla peynir, artık sucuk da dilimle alınabiliyor. Bir dilim sucuğa bile güç yettirmek zor. Bir dilim sucuk tartıldı. yüz kırk dokuz lira kırk beş kuruş çıktı. Kahvaltı sofrası kurmak artık çok pahalı. Peyniri, zeytini, yumurtası bir şekilde az az da olsa alıyor tüketici. Ama sucuk, pastırma, kavurma gibi ürünler hepten lüks oldu. Marketlerde ortalama kilogram fiyatı bin beş yüz lira, çeşidine göre daha da yükseliyor. Bu da bir çeşit sucuk. Kilogram fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bir dilim sucuk doksan dört gram geliyor. yüz gram bile olmayan dilim sucuk tartıldı. yüz kırk dokuz lira kırk beş kuruş tuttu. Dar gelirlinin sucuğa ulaşması zor. Türkiye'de asgari ücretli bir işçi bu hesapla bir dilim sucuğa ulaşabilmek için bir saat on üç dakika çalışıyor. Ancak o zaman bir dilim sucuk alabiliyor.
Yani böyle kalınca bir dilim sucuktan söz ediyoruz. Yani dün sosyal medya üzerinde çok paylaşıldı. yüz gramdan fazla, yaklaşık iki yüz gramlık bir sucuktan söz ediyoruz. Şimdi tabii hani ete ulaşmak, sucuğa ulaşmak, pastırmayı zaten aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Bunlar lüks.